E A Sports. It's in the game.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir FIFA Mobile devam ediyoruz. Şu an Fortnite'in yeni sezonu yükleniyor bende. on dokuz dakika kaldı. E bakalım bu bölüm neler olacak. Arkadaşlar sınav haftası geldiği için fazla video yükleyemeyebilirim bu aralar. Bugün belki iki video işte bu sabah bir tane yükledim biliyorsunuz. Belki bu videoyu bugün yüklerim çünkü sınav haftası birazcık yoğun geçecek. O yüzden yapı- yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi Lig turu bitti. Günlük antrenman falan da var. Lig turu tamamen biz yapamadık değil mi artık? Bakalım. Evet. Maalesef biz yapamadık. Buna elli lig turu puanı istiyor. Bizim otuz altı tane var. Onu nasıl kasacağız diye sorarsanız ben de bilmiyorum aslında. Başka lig turu fişi bulabilir miyiz bir yerlerden bilmiyorum ki. Lig turu, bu lig turunu bitirse ne kadar var bilmiyorum ama günlük antrenman. Günlük antrenmandan bir şey yapabiliriz belki. Be, bu ne? Ee, günlük antrenman tamam. Bunu da yaptım aslında. Bunları yaptım hepsine. Hepsini yendim ama şurada kaldım yine. elli tane istiyor bizden. Ama bizde o kadar yok. elli tane FIFA points. Maalesef ona da geçemedik o yüzden. Burası da böyle kaldı. Onun dışında bir bakıyorum da. Maalesef bitti sanırım bunlar. Görev modu. Bu ne abi? Online mı? Online'sa girme. Online girmeyelim. Görev modu. Yine Champions League. UEFA Şampiyonlar Ligi. Yapabiliyor muyuz bunu? Yes be, yapabiliyoruz. Of, biz buradan fena kasarız ya bu bölüm. İnşallah oradan gitmiyor. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. O C R fişi. UEFA Şampiyonlar Ligi fişi verecek. Bu arada bir dakika. Bu arada hala videoya like atmadıysanız, like atarsanız ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olsanız beni mutlu edersiniz. Ve bakalım şimdi ne olacak. Evet bakalım şimdi. Şurayı. Of, hepsini birden devirdik. Şimdi şuraya vuralım. Bu bir tane mi devirdi? Haydi devrilmiş olsun o. Of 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 of. Oyun neden bize şu an vermiyor? Heh tamam, böyle versin. Şut gol. Yapabilirik bu antrenmanı. Bakalım şimdi neler olacak.
UEFA Şampiyonlar Ligi fişi on tane verdi. Fişi fiş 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 fiş. Şimdi neymiş bu? UEFA Şampiyonlar Ligi fişi yine beceri oyununda. Antrenman yaptırıyor oyun durmadan. Birazdan maçlara geçer herhalde. Öyle düşünüyorum. Evet. Dribbling halinde James. Bu arada ben video dışında James'i arayıp. Nasıl oldu? Evet, Trent Alexander-Arnold orta saha oynayabiliyor. Arnold'u orta saha oynatıyorum. James'i sağ kanat bek olduğu için sağ bek oynatıyorum James'i. Şimdi James, James mükemmel gidiyor diyemiyoruz çünkü çok kötü gidiyoruz. Şimdi önümüzü açtık. Şut. Ne? Boş kale. James bir kere daha. James, James, James. Çok iyisin. Evet, bitti. UEFA Şampiyonlar Ligi fişi veriyor yine. Bu antrenman sonucu. Hadi bakalım nerede olacak. İndiriyor. yüz oldu. Şut ve gol. Tamam. Baraj gelsin. Hop şöyle gecikmeye vurmaması için. Bu bir. Bu iki. İşte bu. Tak tak iki tane attık, bitirdik. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi fişi bir tane daha verdi. Şimdi bu ne abi? Young Boys'a karşı altmışıncı dakikada giyiyoruz, on beş fiş. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Young Boys'a karşı müthiş mücadele başlıyor. Trent Alexander-Arnold orta saha oynuyor. Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal, Ghezzal pasını attı. James. James çok güzel gitti. James önüne çekti. Sağ beke aldık James'i. Foden. Phil Foden ve gol. Gol, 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 gol. Foden sen nesin? Phil Foden geçen videoda da atmıştı.
Foden bizde son zamanlarda bayağı yıldızlaşmaya başladı. Kimse onu kolay kolay durduramaz. Trent Alexander-Arnold bir sağ bek gibi gitti. Gerçek bir ülkesi çünkü sağ bek ama James attı. James, James. Ara pası. Çok iyi. Kimsin sen abi? Şut son anda kaleci. Orta kafa gol yedi beyler. Orta. David Alaba kafayı vuracak, vurdurmuyorlar. Ah be. Tam da kim? Şimdi presimiz var, presimiz. Pulisic. Caner Erkin. Caner karşılayacak orada. Caner. Caner kayarak müdahale yapmaya çalıştı, yapamadı. Oo, çok iyi James. James de o değil mi? Pulisic indiremedi. Caner Erkin. Caner. Caner. Caner mükemmel müdahale. Trent Alexander-Arnold. Güzel pas. Rachid Ghezzal. Ghezzal gitti. Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal kanada açtı. Daha sonrasında içeri doğru sokulmaya başladı. Ara pası çok iyi. Güzel paslaşmalar. Gomez. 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 Çok güzel bir atak. Çok güzel bir gol. Orada tam köşeye bırakıyor işte. Ve öyle de gol oluyor. Timo Werner, Phil Foden. Werner önceki maçta şov yapmıştı. Trent Alexander önceki bölümde. Timo Werner, Rachid Ghezzal, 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 Ghezzal. Mükemmel şut. Çok az farkı dışarıda. Şimdi bakalım ne olacak. Presimiz var. İleride presimiz var. Pulisic, Gomez. Gomez gitti. Top dışarıda mı? Değilmiş. E şimdi bastırıyoruz. Caner. Caner çok iyisin Caner. Ve Gomez'e. Gomez. Gomez'den Phil Foden. Ve maç bitiyor. otuz dakikada iki gol. Bu da düz hesap on beş dakikada bir gol hesap ediyor. Ve şimdi bakalım ne olacak şimdi. UEFA Şampiyonlar Ligi fişi verdi buradan da on beş tane. Ay ben takas yapmak istemiyorum. Takas yapmak zorunda mıyım? Değiliz değil mi? Mecburen şurada para vermek zorundaydık sanırım. Ama bunu alamam. Evet, devam ediyoruz. otuz jeton istiyor. Tamam. Çok güzel. yetmiş beş bin, seksen beş bin.
Yemek.
Evet şimdi bu ne? otuz tane daha vermemizi istiyor. Gümüş oyuncu, altın oyuncu verecek. Öne çıkan oyuncu da of çok kötü. Olsun, bir tane daha verdik. Gümüş oyuncu verecekmiş. Bunları vermek zorunlu değil mi? Şimdi buradan bir hediye geliyor. Artı yetmiş ve birazdan yetmiş beş bin coins gelecek ve Hatay Spor'dan Traore geliyor. Evet şimdi yetmiş beş bin coins. Hayırlı uğurlu olsun diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz abi? Neden diyemiyoruz? Verdik bunları. Özel teklif alamayız ki ama. Özel teklif almak mı zorundayız? Yo. Evet. Neden vermiyor abi? Fişi harca. Tamam. Başka fiş harcayabiliyor muyuz? Fiş mi harcayacağız? Tamam aldık. Fişe başka ne alabiliriz? Bu yeterli mi şimdilik bakalım. Ne oluyor abi? RABİOT mu? RABİOT. Yes be. Çok iyi oldu bu. Bir dakika biz buraya geri döneriz abi. Şu Rabiot'u bir yerleştirelim on bire. Ama kimi çıkartacağım ki? Alexander Arnold'u çıkartmam abi. Kadro çok yıldız oldu. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Caner Erkin kusura bakma abi. Sol bek oynayabiliyor, bu oynayabiliyor ama bu da oynuyor. O zaman o zaman James sol bek oynasın. Caner Erkin abi kusura bakma daha yeni gelmiştin ama. RABİOT kadromuz daha çok yıldızlaştı çünkü. Tamamdır. Biz daha ne isteyelim ki abi, kadroya bak. Bir tek kaleci almamıza bir tek kaleci almamız gerekiyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden devam ki. Bayağı sardı bu arada ya şu an.
Tamam, bunu ne zaman harcayacağız? Biraz daha mı harcamamız gerekiyor? Tamam. Şuradan bir tane daha açalım. Ver abi. Haydi iyi bir oyuncu. Güzel bir şey vermedi bu sefer. Hadi bir tane daha açalım ondan ya. Rabiot verdi az önce artı seksen dört. Belki yine öyle bir şey verebilir. Aha verdi sanırım. Sanırım verdi. Ve evet verdi mi? Hayır vermemiş gibi. Vermedi be. Hadi son bir tane daha. Bayağı eğlenceli. Biz az önce bunu açmadık mı? Biz az önce farklı bir tane açtık sanırım. Biz az önce bunu açtık. Hadi son bir tane daha deneyelim. Tamamdır artık devam ki. Arıyoruz yetmiş beş bine. iki yüz kırk dört yüz elli mi yapmamız gerekiyor? Hayda fiş yok. Ne yapacağız? O C R fişi aramıyoruz. Mükemmel, buradan devam edemeyecek miyiz? Keane'e falan gidebilecektik. Maldini'ye gidebilecektik. V K'ta gidebilecektik. A B grupları ne abi? Buradan devam edelim. Oo, olmuyor be. Aga be. Yapamadık. Şimdi. Yanlışlıkla çıktım bir dakika. U C R turnuvası UEFA Şampiyonlar Ligi turnuvasına gireceğiz. İkon seviyelerine girdim yanlışlıkla. Neyse ikon seviyelerine de bir bakalım. Bunu nasıl alacağız abi? Oho on bin gol at falan filan, hiç uğraşamam onunla. on bin gol ne? Şimdi yedik. UEFA Şampiyonlar Ligi turnuvasına girelim. Tamam. on beş. on beş fiş. Biz buradaki yeri açalım. Fiş biriktirelim. Öyle devam edelim. P S G'yi mi seçsek?
Ee, madem tüm hepsi aynı, ilk başta Kulüp Brugge'ü seçelim. Kolay bir takım seçelim. Daha sonra daha sonra gideriz herhalde. Şimdi bakalım Kulüp Brugge'e karşı neler yapacağız. Ve evet. Şimdi start tıkım tıkım doğru falan. Şaka şaka, hadi devam. Rabiot'umuz var artık. Rabiot ilk defa top yerde. Rabiot. Güzel pas. Trent Alexander-Arnold. Arnold. Arnold'dan ondan da güzel bir pas geçiyordu, olmadı. Timo Werner. Werner. Karşılayacak Werner. Werner. Çok iyisin Werner. Arkadan yakaladı. Mükemmel. Rabiot. Phil Foden. Rachid Ghezzal. Ghezzal. Çekti topu. Önünü açtı. Timo Werner. Werner. İşte busun sen. Timo Timo Werner. Timo Werner. Timo Timo Werner. Kimince kimince kimince. Çok iyisin Kimince. Alın dedik. Olmadı be. Rachid Ghezzal aldı. Rachid Ghezzal son anda kaleci. altmış ikinci dakikada Kimince Kimince Şov yapıyor Mince. Rabiot. Kimince olmadı. Karşı karşıya. iki bir. Golü buluyor Kulüp Brugge. Phil Foden sakin olun diyor. Ve kalecisi İrfan Can'ı dönüyor. İrfan. İrfan. Abi istediğiniz kadar gelmeyin, zaten biz öndeyiz diyor. Araba İrfan Can, Kim Min-jae. Güzel paslaşmalar. Rabiot'tan Trent Alexander-Arnold'a. Arnold. Rachid Ghezzal. Ghezzal.
Gezal, Timo Werner. Werner'den Raşit Ghezzal. Ghezzal. Top az farkı dışarıda. Na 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 na. Karşılayabilecek miyiz? Rabiot. Rabiot. Olmadı. Karşılayın. Kayarak müdahale olmadı. Arkada James. James güven veriyor orada. Evet araba. Araba. Araba çok iyisin araba. Foul yok mu hocam? Yok. Çok iyi. Presimiz var. Uh. Fortnite güncellendi bu arada bende şimdi. Zaten bu maçtan sonra videoyu sonlandıracağım. Raşit Ghezzal. Ghezzal çok iyisin Ghezzal. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Arabasını da yaptı. Rosen. Oyuna yeni girmiş Rosen. Oyun kendisi değiştiriyor biliyorsunuz. Ve maç bitiyor. Mükemmel oldu. Ve şimdi devam et diyoruz. Aşağı indik. Ve U C R fişi, UEFA Şampiyonlar Ligi fişi. Evet arkadaşlar, ben bunları video dışında yapacağım. Şimdi kendinize bakın. Sonraki görüşmek üzere. Bye bye.